Arkadaşlar engellesin, ne yapayım ya? Ben seviyorum kitaplarını. Neden engelledin beni? Hiçbir şey de demedim sana. Hiçbir şey de yapmadım. Neden? Bilmiyorum ya. Bence engellemedi. Bence e, güncellemelerden dolayı bazı hesaplarda sorun var. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Buna inanmak istiyorum. Eğer engellediyse de aşırı büyük bir olay bence. Yani ne alaka? <laughs> Hani ne alaka? Ne oldu da engelledi yani? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik Booktuber'ı. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir kutuyu açacağız. Ama onun öncesinde ben haftalardır neredeyim, neler yapıyorum onu anlatayım. Ben hasta oldum arkadaşlar. Çok güzel bir düzenli video serisine başladığım an e, ortada bir salgın var. İnfluenza mı ne öyle bir şey. Ona yakalandım. Ateşler içinde, kırk derece ateşler içinde yatakta yatıyordum gerçekten. E, Ve işte antibiyotik tedavisiyle falan iki haftada falan anca toparlayabildim. Tam kendime geldim. Arkadaşlarımla çok önceden planladığım bir e, tatil vardı. E, o tatile gittik, geldik derken ben ancak kameranın karşısına geçebiliyorum. Ocak ayında okuduklarım, Şubat ayında okuyacaklarım, kutu açılımlarım, her şey planın gerisinde kaldı. Böyle bir on beş gün rötarlı gidiyorum. <laughs> Ama olsun. Sizler beni her şekilde izlemeyi sevdiğiniz sürece ben her zaman buradayım ve e, sizleri çok özledim. Umarım siz de beni çok özlemişsinizdir. Bugün sizlerle beraber Onyx Fırtına kutusu açacağız. Çok heyecanlıyım. Ben bu kutuyu çıktığı gibi aldım. Hemen geldi. Kendim aldım bu arada. Yayın evi göndermedi. Haberiniz olsun. Reklam değil. Kendim aldım. Evet. Büyük bir e, Onyx Fırtına kutumuz var. Görüyorsunuz. Kutunun tasarımı çok güzel gözüküyor. Her zamanki gibi ejderhalarımız var. Gökyüzünü anımsatan yıldız şekilleri var. Ben bu bulutları ve yıldızları kendi kitap serimde de kullandım. Yıldızların Laneti serisinde. Bu bir sitede hazır olarak satılıyor ve isteyen herkes kullanabiliyor. Ama bunu her gördüğümde Yıldızların Laneti geliyor aklıma. Biz farklı şekillerde shop yaparak falan kullandık. Onlar da farklı şekilde kullanıyorlar. Onlar da ejderhaları falan ekliyorlar. Ama çok benzer, yani aynı sanatçıdan kullanıyoruz. Bir internet sitesinde sanatçılar bunları satıyor. Biz de satın almıştık. Tabii ki de onlar da satın almış. Herkes kullanabilir ama her gördüğümde aklıma Yıldızların Laneti serisi geliyor. Benim kameram yamuk mu? Kutunun arka tarafında da yine öndeki gibi aynı şekil var. E, altı da aynı şekilde. Şimdi açıyorum. İlk defa sizle beraber açacağım. Çok çok heyecanlıyım. Şöyle göstereyim.
Kupa var. Diğerlerinde kupa yoktu. Şöyle açalım. İlk önce kupa... Aha, kitabı gördüm. Çok güzel gözüküyor. Ben gökyüzüydüm. Gelmiş geçmiş tüm fırtınaların birleştiği bir güçtüm. <laughs> Size bir sürprizim var. Bir şey söyleyeceğim. Ben Demir Alev'i okumadım. O yüzden Onyx Fırtına'dan spoiler yemekten çok korkuyorum. Yani inşallah spoiler yemem. Aa, bardağın içinde de altın sarısı yapmışlar. Çok güzel olmuş. Bunu size şimdi yakın çekim göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra kitaba falan bakarız. Kutuyu açar açmaz ilk bardak çıkıyor arkadaşlar. Bardağı da şöyle netleyeyim sizin için. Burada E, kitapların içinden çıkan bir ejderha sembolü ay var. E, içi altın sarısı. Arka tarafında ise bir alıntı var. Size az önce okumuş olduğum alıntı. Çok güzel bir bardak gerçekten. Bardaktan hemen sonra kutunun içinden kitap çıkıyor. Hemen şöyle kitabı alayım sizlere. Muazzam olmuş. O kadar güzel olmuş. Kitabı o kadar yakışmış ki spoiler yememek adına ve böyle kutu açılımında her şey bana sürpriz olsun istediğim için hiç Onyx Fırtına'nın yurt dışındaki kenar boya baskılarına hiçbir şeye bakmadım. Yani TikTok'ta mesela karşıma içerik bile çıkmıyor. Hiç bakmadığım için. Ama şu alt kısmının tonuna, her şeyine bayıldım. Kitabın baskısı müthiş gözüküyor. Kitap çok pahalı. Kitap çok pahalı. Sonuna kadar haklısınız. Ee, keşke daha uygun olsa kitap fiyatları ama şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Baskısını çok kaliteli yapmışlar. Gerçekten çok güzel bir baskı. Ama bu kartı değiştirin artık. Olimpos Yayınları ya da Shop yapın, yan yana koyun şu karakterleri. Zayden ve e, kız, bu kızın adı neydi? Violet miydi? <laughs> Unutmuşum, o kadar haberim yok ki. E, Violet ve Zayden'ı niye yan yana koymuyorsunuz? <gasps> İnanmıyorum. Yan kağıda bakın. Yan kağıda bakın. O kadar güzel ki. Bunları yakın çekim sizlere göstermeyi... Ben hiç cilde bakmadım. Bir dakika. Ben hiçbir şeye bakmamışım. Şömizi çıkardım. Ee, şu ayracı da atalım. Her kitapta aynı ayracı gönderiyorsun Olimpos. <laughs> Biraz değiştir ya. Şov falan yap. <gasps> Ejderhamın güzelliğine bakın. Şu kapağa bakın. O kadar güzel ki. Arka tarafı da bu şekilde. E, detaylı olarak size her şeyini göstermek istiyorum. Çok güzel. İç kağıda, yan kağıda bayıldım. İnşallah spoiler yemeden şöyle bir geçeyim. Yine aynı harita var başlangıçta. Kitap kaç sayfa onu bile bilmiyorum. Sitede bakmadım. Hemen bakalım. sekiz yüz sayfa, yedi yüz seksen dokuz. Spoiler yemedim. En arkada her zamanki gibi haritamız var. Bu haritanın rengini de kapağa göre değiştiriyorlar galiba. Harita aynı. E, renk tonunu değiştiriyorlar. Şuraya bayıldım. Burası çok güzel. Çok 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 güzel. Ama neden altı yedi tane ejderha var ve burada ne oluyor bilmiyorum. Spoiler yemek istemiyorum. Kitap baskısı, her şeyi harika olmuş. Ama dediğim gibi yani artık o ayracı değiştirin. <laughs> Artık farklı bir ayraç yapın. Neyse, kutumuza kaldığımız yerden devam edelim. Açıyorum. Spoiler yemekten çok korktuğum için e, şey yapamadım. Evet, kutudaki... Aa, Bunların olduğunu bilmiyordum. Ebedi Rekabet kitabındaki ayraçtan var ve aşırı güzel. Rozet de var. Bir dakika, elim çok doldu. Kutudaki her şeyi çıkardım. Kutunun en altında bizi ejderhalı bir e, rozet karşılıyor. Hatta size şöyle zoomlayayım. E, kameramda zoomlarsa, benimle işbirliği yaparsa çok mutlu olacağım. Zoomladı. Böyle e, rozetimiz var, ejderhamız. Daha sonra bir kitap ayracımız var. Bu kitap ayracının e, üstünde de ejderhalı bir arma var. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Kutunun içinden bir de harita çıkıyor. Bu harita yine e, aynı harita. Kitabın en arka sayfasındaki harita. Böyle kağıttan bir şey, e, böyle buna ne deniyor? Bu kağıdın adı ne? <laughs> Yorumlara siz yazarsınız. Bu kağıda basmışlar. Ve e, haritanın yanında karakter kartları çıkıyor. Bu da ilk e, kitaptan beri gelen karakter kağıtlarının aynısı galiba. Ama lütfen değiştirin artık. Ayrıca mesela bu arka plan neden turuncu? E, bunu gri yapsaydınız Onyx Fırtına. Bak, Olimpos Yayınları, sizi gerçekten çok seviyorum. Kitaplarınızı çok severek paylaşıyorum. E, ve ama eleştirmekten de geri duramayacağım. Bunlar Demir Alev'deki karakter kartlarının aynısı mı? Bak, Demir Alev'in kutusu da arkada. Bakarım tek tek. Aynısı değildir umarım. Ee, şöyle yeni çizimler var. Yapay zekaya yapılmış. Karakterler ve karakterlerin e, ejderhalarıyla beraber. E, Zayden var, işte Violet var. Bütün karakterler var arkadaşlar. Ve kutuda bulduğumuz en son şey ise bez çanta. Ben e, yani mesela o kartları, karakter kartlarını falan çok kullanmam ama bez çantayı kullanırım, biliyorum kendimi. Ve bayıldım. Tasarımı, her şeyi çok güzel. Bez çantanın kalitesi de çok güzel. Hani böyle yapmak için yapılan, çok dandik kumaşlara basılan bez çantalar var ya, onlardan değil. Gerçekten e, kalitesi çok güzel. Çantanın sapı da, sap deniliyor buna galiba, siyah. Arka tarafı da bu şekilde. E, dursana çanta. Heh. <laughs> Arka tarafı da bu şekilde. Savaş Akademisi yazıyor. E, çok güzel, çok beğendim. Ya mesela buraya ejderha bastınız. Ben şimdi eleştirmeden duramayacağım. Burada mesela bu ejderha figürü var. Çok güzel. E, arkada da yine bu şekilde, bence ejderha olmasaydı başka bir şey de kullanabilirdiniz. Aynısını niye kullandınız Olimpos Yayınları? Neden? <laughs> Çok para verince her şey çok çok daha güzel olsun istiyorsun gerçekten. Özetle kutumuzdan kitabımız bir bardak, rozet, e, ayraç, karakter kartları, e, bez çanta, e, normal kitabın içindeki klasik ayraç çıktı, harita çıktı. Bu kağıdın ne olduğunu unuttum ya ben, sinirlerim bozuldu.
<laughs> Sinir krizi geçirip ağlıyormuşum. Neyse işte haritamız geldi. Gayet güzel bir kutuydu. Fiyatını hak ediyor mu bilmiyorum. Bez çanta ve bardaktan dolayı bence hak ediyor. Kitap için çok heyecanlıyım. Şu anda Demir Alev okuyorum. Yani Demir Alev'in de sadece çok az bir kısmını okudum. Daha tam olarak başladım diyemem. Onun da videosu gelecek. Maraton çekmeye çalışıyorum. Onyx Fırtına için de çok heyecanlıyım. Demir Alev'le Onyx Fırtına'yı peş peşe okuyacağım ve ikisine de maraton çekmeye çalışacağım. Bir aksilik olmazsa, Allah'ım hasta olmazsam, başıma kötü şeyler gelmezse hepsinin videosu sizlerle olacak. Ya ben ilk defa bu kadar bir kenar baskısını beğendim ya. Özellikle şurası altı müthiş duruyor. Aşık oldum, bayıldım. Gelelim Rebecca'ya. Rebecca'yı göstermek istiyorum kendisini. Ya bence ben şöyle düşünüyorum. Ee, beni engelledi galiba. <laughs> Şöyle Rebecca'nın Onyx Fırtına'nın kutusu geldiğinde Rebecca'yı story'e etiketlemek istedim ama çıkmadı. Arama butonuna baktım, çıkmadı. Rebecca'yı arıyorum arıyorum yok. Arkadaşıma dedim ki Rebecca'nın hesabını bana Instagram'dan atar mısın diyem. Bana attı, tıklıyorum, profile giremiyorum bile. Yani biri sizi engellediğinde e, ve profiline girmeye çalıştığınızda henüz hiç gönderi yok yazar ve hani takip edemezsin, hiçbir şey yapamazsın ama profili görürsün yine de. Ben profile giremiyorum bile. Girmeye çalıştığımda bir sorun oluştu deyip sürekli beni atıyor. Ya beni Rebecca engelledi. <laughs> Ağlayacağım. Ama Rebecca'nın beni engellemesi için hiçbir e, sebep yok. Yani ben sadece dördüncü kanatı okudum. Dördüncü kanata da zaten yüksek puan verdim. Yorumum da çok güzeldi ve sonra Rebecca'yla işte bir story'e etiketleyeyim, bir posta etiketleyeyim. Rebecca'yı işte bir paylaşımımda göstereyim. Hiçbir etkileşimim yok. Yani benim hesabım bulup nereden engellesin? Bence beni engellemedi. Ya hesabında bir problem var. Öyle olduğunu umut ediyorum. <laughs> Ya da bir şey oldu yani, bilmiyorum ama Rebecca'nın hesabına giremiyorum. Instagram'dan beni takip edenler zaten o günkü storylerimi hatırlar. Şok üzerine şok yaşadım. Hani Rebecca'nın profiline Türkiye'deki herkesin girip bir tek benim girememem. Çok üzülüyorum. Darmadağın hayat. <laughs> Yemin ediyorum o şarkıyı dinliyorum Rebecca her aklıma geldiğinde. Bir de ben şimdi Demir Alev okumaya başladım diye story'de paylaştım. Herkes şey dedi. Rebecca seni engellemedi mi abla, niye okuyorsun kitabını falan, okuma falan demişler. Arkadaşlar engellesin, ne yapayım ya, ben seviyorum kitaplarını. Neden engelledin beni? Hiçbir şey de demedim sana. Hiçbir şey de yapmadım. Neden? Bilmiyorum ya, bence engellemedi. Bence e, güncellemelerden dolayı bazı hesaplarda sorun var. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Buna inanmak istiyorum. Eğer engellediyse de aşırı büyük bir olay bence. Yani Ne alaka? <laughs> Hani ne alaka? Ne oldu da engelledi yani? Çok büyük bir olay olur engellediyse. Merak etmiyor değilim. Rebecca'ya mail atacağım. <laughs> Şey, ajansına. Beni neden engellediniz? Yok yok, atmadım. Hiçbir şey yapmadım. Taciz etmiyorum insanları. Engellediyse de engelledi. Sevmedi demek gibi. <laughs> Onyx Fırtına okuyanlar lütfen ama lütfen spoiler vermesin. Hatta Demir Alev'den de spoiler vermeyin. Hiç kimse hiç kimseye spoiler vermesin en iyisi. Ben bu güzel kitapları okurken maraton çekmeye çalışacağım. Kutu açılımı videosu da bu şekildeydi. İlk tepkimi sizler görün. Sizlerle beraber açayım istedim. Ben şimdi gidiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.